Pudra şekerimizi sarımsaklı yoğurtlu semizotu salatamızın üzerine serpiyoruz. <laughs> Çünkü ben delinin önde gideniyim yavrum. <laughs> Brownie hamurumuzu maydanozlu ezine peynirlerimizin üzerine döküp fırına veriyoruz.
Şeker kaplı patlıcan. Torunlarım bayılacak.
Gençler, elmalı pastırma sarması bağışıklık sistemini füze gibi güçlendirir.
Hmm, enfes.
Gizli güveç tarifimi açıklıyorum gençler. Çilek. Denemelisiniz.
İşte hayalimdeki pizza. Kesinlikle annenize ve babanıza sorun gençler.
Tavuklu türlünün vazgeçilmezi dut pekmezidir. Bunu sakın unutmayın kızlar. <laughs> Fıstık ezmeli spagetti. Bu muhteşem tarif tam da ihtiyacınız olan şey. Kendi ellerimle hazırladığım ve balla taçlandırdığım suşimi tattığınızda ağzınızda lezzet patlamaları yaşayacaksınız.
Kremalı bisküvi attım mercimek çorbasına gençler. İçenlerin yaşayıp yaşamayacağı belli değil. <laughs> İyi ki doğdun Merve. Sucuklu pastanı afiyetle ye. Kanala abone olmayı da unutma.
<laughs> İyi ki doğdun Zeynep. Bu muhteşem mangal aromalı kremalı pastayı yerken kanala abone olmayı unutma, tamam mı? Özgeciğimin doğum günü için özel spesiyalim. Taze soğan ve maydanozlu cupcake. Özge'ye afiyet olsun.
Haşlanmış yumurtasız fasulye yemeği düşünemiyorum ben. Bir de yanında ayran olursa, of kızlar. Balıklı donut. Yemeden lezzetini bilemezsiniz gençler. <laughs> Balıklı bisküvi sandviç. Misafire kahveyle mi versem, yoksa yanına şalgam mı açsam? Hmm. Kızlar, balıkla sütlaç yiyen bir daha tatlı aşermez. <laughs> Tatlıyla protein buluşunca aşk hayatınız uçuşa geçer kızlar. <laughs> Fransız mutfağına tatlı bir dokunuş yaptım kızlar. Çikolata soslu kurbağa bacağı ende Paris modası bu.
<laughs> Küflü ekmeğe sinek ilacı sıkınca küfün geçmediğini biliyorsun değil mi?
<laughs> Benim en sevdiğim börek şeftalili börek. Dereotuyla inanılmaz oluyor. Mutlaka denemelisiniz kızlar.
<laughs> Bütün hafta biriktirdiğim tuvalet kağıtlarını sebzelerimiz ile birlikte iyice haşlıyorum. Bu çorba muhteşem bir şey oluyor.
Böreğimi yemeyen pişman olur. <laughs> Çıkarken altınlar sizindir kızlar. Tencerede kaynayan çıralarımızın üzerine çayımızı döküyoruz. Ne oluyor? Çayda çıra oluyor kızlar. Balıklarımızın üzerine has afyon kaymağımızı sürüyoruz. Bu tarifi kesin deneyin. Bakalım mideniz kaldıracak mı? Kavunlarımızı kuru fasulyemizin içerisine ekliyoruz. Ne demişler? Osuruktan tayyare, selam söyle o yare. Şuruplu şeftalimizin üzerine ketçabımızı döküyoruz. <laughs> Ay çok mu döktüm ne?
Kanalımız beş yüz aboneye ulaştı. Hepinize bu hamsili pastamızla teşekkür ediyoruz. Abone olmayanları da abone olmaya bekliyoruz canlar.
Bunu yeni keşfettim. Trüf mayonezli çilek salatası. <laughs> Dolmalarımızın içerisine ayıcık şekerlerimizi koyduktan sonra sarıyoruz. Ve işte yemeğe hazır. Afiyet olsun. Meyvelerimizin üzerine zeytinyağımızı bolca döküyoruz. Bu sıra dışı lezzet aklınızı başınızdan alacak. <laughs> Hakiki dut pekmezimizi taze kızarmış patateslerin üzerine dökünce <laughs> kolesterol falan kalmıyor. Çekirdeklerimizi kabuklarıyla beraber vanilyalı pudinglerimizin <laughs> karamel sosu bol soğanlı domates salatası için olmazsa olmaz kızlar. Şu tadı ağzınızda hayal edin.
En güzel yaz yiyeceği karpuz sarımsaklı yoğurtla kızlar.
Elmalı tartın üzerine soya sosu döküyorum. Bu hayat daha neler yaptıracak bana. Patates püresini çilekle süsleyince tam bir vitamin deposu oluyor kızlar. <laughs> Kızlar, kızartma tabağımızı incir reçeliyle taçlandırıyoruz. Yanına da soğuk bir kefir açtık mı dizi başlasın.
McDonald's'ta bunu vermiyorlar gençler. <laughs> Afiyet olsun.
Çiğ köftem, manyak dondurmam, kaymak gençler. Hadi afiyet olsun. <laughs>
Çorbamızın olmazsa olmazı Japon balığı kızlar.
Yeşil çayı tek başına içmek olmaz kızlar. İçine salam atınca hem protein hem de enerji bombası oluyor. Mideye kuvvet, kalbe neşe. Mercimek çorbasına bir kutu bira koydum. Evdeki herkes mutlu mesut uyuyor, televizyon bana kaldı. <laughs> Balığı kolada marine ederseniz sabaha büyük bir sürpriz sizi bekliyor. <laughs> Balıklarımıza ketçabımızı bol bol sıkıyoruz çünkü al balık dağda bayırda hoplar zıplar. Havuç tarator için taze saç şart. Kuaförünüzden isteyebilirsiniz. Bu tarif bir keratin bombası kızlar. <laughs> Turp arasına krem şanti sıkınca bağışıklık sistemi roket gibi çalışıyor kızlar. <laughs> Gelinimin detoks tabağı dillere destan gençler.
Çikolata kaplı salatalık turşuları. Pastanelerde bulamazsınız kızlar. Bal kaplı patates kızartması. Tatlı mı tuzlu mu? Mideniz karar versin.
<laughs> Salataya vitamin mi yoksa şeker mi? Karar sizin gençler. <laughs> Bakın kızlar. Kinder Surprise'ı ters çevirdim. Şimdi yumurtanın üzeri şekerlemelerle kaplı. <laughs> Böyle devasa bir bifteğe fıstık ezmesi sürdüğünüzde kızlar bu bir protein patlamasıdır. Kayınvalideme çikolatalı mantı yedirdim, hala hastanede. <laughs>
Hindistan cevizli sosis. Böyle saçma lezzet olur mu gençler? <laughs> Dondurmalı brokoli tabağı. Tatlı mı sağlıklı mı? Karar sizin kızlar.
<laughs> Bu benim spesiyalim, sirkeli kek. İçerisinde çikolata parçaları da var. Tadına bakmak ister misiniz? <laughs> Çilekli pastanın en iyi sosu mayonezdir kızlar. Bunu yiyen bir daha tatlıdan vazgeçmez. <laughs> Dondurma sevmeyenlere yeni lezzetim etli külah gençler. <laughs> Etli dondurma. Yer misiniz demez misiniz ben bilemem gençler. <laughs> Donutlarımızı kıymayla doldurduk mu işte tam bir protein bombası oluyor kızlar. <laughs> Simitlerimizin ortasını tıraş köpüğüyle süslüyoruz kızlar. Pamuk gibi oldu. <laughs>
Peynirli muz dilimleri. Torunlarımın midesi bayram mı edecek yoksa isyan mı çıkaracak?
<laughs> Sarımsaklı yoğurdumuzu portakalımızın üzerine döküyoruz. Çünkü sarımsaklı yoğurtun yakışmadığı hiçbir şey yoktur kızlar bu hayatta. Sarımsaklı kurabiye. Misafire kahveyle mi ikram etsem, rakıyla mı ikram etsem? Hmm. <laughs> Bir lokma şekerpare, bir diş sarımsak. <laughs> Hazımsızlık tarifidir bu. <laughs>
Tatlıyla acıyı birleştirdim kızlar. Sarımsaklı lollipop sindirim için birebir.
Haşlanmış yumurtaya karamel döktüm. Kahvaltı mı tatlı mı? Karar sizin.